Günümüz dünyasında işletme yönetimi ve finansal yönetimde en az ekonomi yönetimi kadar hepimizi ilgilendiren bir yönetim çeşididir. İşletmelerimizi iyi yönetmek, işletmelerimizin karlılığını ve işletme değerini arttırmak son derece önemli bir hale almıştır. İşletme yönetimini iyi yapabilmek için riski, ekonomiyi, içinde bulunan sektörü ve pek çok yapıyı iyi analiz etmek ve buna bağlı olarak yönetmek gerekiyor. Normalde işletmeler e, iktisadi faaliyet yapan kurumlar olarak tanımlanır. E, üretim kaynaklı olabilir e, veya hizmet kaynaklı e, faaliyetler yerine getirebilirler. İşletmelerin temel amacı sevgili dostlar, karlılığı yükseltmek gibi olsa da son zamanlarda, son on beş yirmi yıldır literatürde genelde işletme değerini arttırmanın daha önemli olduğu vurgusu vardır. İşletmede alınan kararlar iki yönlü hareket ederler. Birincisi karlılığı arttırmak, ikincisi buna bağlı riskleri yönetmek. Bunun çıktısı işletme değerini yükseltmektir.